Öncelikle bu maça gelirken 5 tane Covid, 2 tane sakat, 2 tane de cezalı oyuncumuz vardı. Bahanelerin arkasına saklanacak bir durumumuz yoktu. Buna rağmen rakibi iyi etüt edip kazanmak için mücadele ettik. Burada çocukların emeğine, mücadelesine teşekkür ediyorum. Ama futbolu oynamak kadar maçı da bitirmek çok önemli. Bu kadar genç çocuklar maçın sonunda maalesef maçı bitiremedik. Çok kazanmayı istedik. Bazen dilde birlik oluyor ama duyguda birliği, dilde birlik var diyorlar. Duyguda birliği var mı? Onu bilmiyorum. Çünkü şu an soyunma odasında çok ağlayan çocuklar var. Bazı arkadaşlar işte yalandan ağlıyor diyorlardı. Videosu da var değil mi sende? O yüzden bu takımın duygu birliği de dil birliği de var. Ekibiyle, yöneticisiyle, oyuncularla hepsine teşekkür ediyorum ben. Sormak istediğiniz bir şey varsa da cevaplayayım. Ben teşekkür ederim.